Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere artık iplerden neler yapılır, böyle gördüğünüz gibi onu göstereceğim arkadaşlar. Bu iplerim artık da eski işlerden kalma, hani berelerden, patiklerden kalma bir ipti. Tabi bunlar ne bere yapabiliriz ne patik, değil mi? Çok küçük, az kalmış iplerimizi. Ben de böyle e, güzel bir çilek yaptım. Nasıl olmuş ama? Ve bu çilekleri anahtarlık olarak e, yapacağım arkadaşlar bugün sizlere. Hemen bu mini mini çileklerimizi yapalım. Bunları şöyle bir kenara alalım. sekiz zincirimizi böyle çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çektik. Hemen şöyle bir birleştiriyorum zincirlerimi. Tabii şöyle bir zincir daha çekiyorum birleştirdikten sonra. Şöyle bu fazlalığı tutuyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar içerisine on dört tane sık iğne yapacağım. Milimi dolamadan batıyorum ve çekiyorum. Zincir çekme yok. Biliyorsunuz zaten sık iğneyi böyle batıyorum, çekiyorum. Bu ipimin de böyle olmasının sebebi burada kötü görüntü olmasın arkadaşlar. Siz de yapın bunu. Fazlalığı kesiyorum arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört arkadaşlar. Sonu yaptık. Hemen bir öncekini yaptığımın yerine batıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Ve bu bunu böyle bırakacağız. Bundan iki tane yapacağız arkadaşlar. Unutmayın. Sonra birleştireceğiz birbirine. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdim. Şimdi bununla bunu ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? Şuradan başlayacağım eklemeye. Bu kısmı ortada kalsın diye arkadaşlar. Hemen böyle batıyorum. Bunun da buradan batıyorum. Birleştiriyorum. Bir sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar bir tane daha batıyorum. yedi tanesini sık iğne yapacağız arkadaşlar. Biraz küçük olduğu için elimle tutamıyorum. üç, iki tane yaptık. Üçüncü şu ipini buradan alıyoruz. Şöyle batıyoruz. Çekelim bu ipi iyicene. Hı.
Evet, böyle üç tane yaptık. üç zincir çekiyorum. Bakalım. dört, bakalım. beş. Evet, beş tane yeterli. Bir tanesini boş bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Buradan da bir tane boş bırakıp diğerine geçiyorum. Evet, şöyle. Buradan sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Boş bırakmamın sebebi yedi tane sık iğne yapacağımız için dengeli durması da e, tabii önemli. Ortada bir tane boş bırakırsak üç bu yanda üç bu yanda kalmış olacak. O zaman daha dengeli olacak. Zincirimiz, unutmayın. E, yan yana yaparsanız biraz e, eğri olabilir. iki. Şöyle yapayım. Ben çok sık işliyorum arkadaşlar. Sizler tabii gevşek işleyin. Milim de çok kalın olduğundan ipim de çok kalın tabii. Evet, bir, iki, üç. üç tane yaptık arkadaşlar. Şu ipi hemen kesiyorum. Hemen arkadaşlar şuradan sık iğneye devam ediyorum. Böyle ayırdıktan sonra tabii. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesini yaptım arkadaşlar. yedi sık iğne. Şimdi zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen diğer karşının sık iğnesini yapıyorum. Şöyle batarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet arkadaşlar, sık iğnelerimi bitirdim. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen milime ipi doluyorum. Sık iğne yaptığım yere batıyorum ve bir kere de çekiyorum. Şu ikisini çekmiyorum. Tekrar milime ipi doluyorum. Aynı battığım yere tekrar batıyorum ve yine bir defa yapıp bu sefer her ikisini birden böyle alıyorum ve iki zincir çekiyorum. Tekrar anlatıyorum. Böyle yapacağız. Milimi ipe doladım. Battım sık iğnemi bir defa da çektim. Bıraktım. Tekrar ipi milime doladım. Battığım yere aynı yere tekrar batıyorum. Bir defa çekiyorum ve bu ikisini tamamını çekip bir iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Çileklerimin yaprakları böylelikle oluyor.
Her sık iğnemin şöyle gördüğünüz gibi içerisine iki defa batmış oluyorum. İki defa yine aynısına yapacağım. Bir defa alıyorum, doluyorum ipimi tekrar. Yani bu fıstık gibi oluyor ama fıstık değil. İki zincir çektim, battım, tekrar aldım, ipimi doladım, aynı yere tekrar battım, bir defa çektim ve hepsini birden çekip bir iki zincir çekeceğim. Çileğimin yapraklarını bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir kenara bitirdim. Sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yaprak yaptım. üç zincir çekiyorum. üç. Hemen milime ipi doluyorum ve karşı tarafa geçiyorum. Yine sık iğnesine batıyorum. Aynı şekilde bu tarafı da yapacağız. Çileklerimizin yaprakları bitecek arkadaşlar. Yeşil ipimi bitirdim. yedi bu taraftan, yedi bu taraftan, şöyle görmüş olduğunuz gibi yapraklarımı yaptım. Ee, ipimi taktım, bağladım. Şimdi bunu gizleyeceğim tabii ki, böyle kalmayacak. Hemen baş alıyorum. İki yaprağımın arasına batıyorum ve buraya bir, şunu içine alarak tabii böyle iki. Şu araya saklıyorum ipimi. Baş alıyorum arkadaşlar. Yani milime ipi doluyorum. Buradan yine aynı şekilde bir, iki defa da çekiyorum. Tekrar milimi doluyorum. bir, iki. Böyle üç tane e, trabzan yapacağım arkadaşlar. Araları iki zincir çekeceğim. Her bir yaprağımın arasına üçlü trabzanları yapacağım. İki defa da çekiyorum trabzanlarımı. Böyle küçük küçük olsunlar. iki. bir, iki zincir çekiyorum, baş alıyorum. Yani milime ipi doluyorum. Trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı tekrarlıyorum. bir ve iki defa da çekiyorum. Evet. Böyle e, şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Bitirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım trabzanlarımı. Üçer üçer trabzandan altı tane yaptım. Şimdi bu kenara geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraya üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç ve hemen şu boşluğu bırakıp iki yaprağımın arasına baş alarak yine üçlü trabzanlar yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, her iki tarafın yapraklarının arasına üçlü trabzanlarımı yaptım. Bu uca geldim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç zincir çekip şu iki trabzanın arasına ipimi mile dolayarak üç trabzan daha yapıyorum. Eksilterek yani uca doğru getireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çileğimizin bu ucunu altı sıra yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. altı sıra bitireceğiz. Her iki taraflı olacak ve ben hemen bu trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, köşeye geldik. bir, iki, üç zincir çektik. Yine ipimi ilime doladım. Diğer tarafa geçiyorum. Üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Kaçıncı sıradayız böyle? Üçüncü sıradayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Üçüncü sıraya geçtim trabzanlarda. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneydi ilk sıra. İkinci sıra bir, iki, üç, dört, beş oldu. Üçüncü sıra ise dört olacak. Böyle böyle eksilteceğiz arkadaşlar. Ve çileğimiz oluşacak. bir, iki, üç zincir çektim. Karşıya hemen milime ipi doladım. Buraya da yine aynı trabzanlara devam ediyorum. Yine e, diğer tarafa geçeceğim. Yine aynı şekilde üç zincir çekiyorum. iki, üç ve ipimi doluyorum. Şu ikisinin arasına arkadaşlar yine aynı şekilde üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, son uca geldim. Gördüğünüz gibi altı, beş, dört, üç, iki ve birinci son trabzanımızı yapıyoruz. üç tane daha yapalım. Çileğimizi bitirelim arkadaşlar. Çok kolay. Sizler de evinizde bulunan böyle artmış atık iplerden yapıp e, yapın, satın, para kazanın. Yapabilirsiniz.
Evet, şöyle karşıya geçiyorum. Yine üç zincir çektim. Yine milime ipi doladım. Son bir tanesini yapıyorum. Bu kenardan iki tane kalmıştı. Tepeye bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Yapın, satın, para kazanın. Tanesini beş liradan yapıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. beş liradan. Şimdi yine tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Son zincirim şu tekli trabzanın bu kenar ucuna böyle sabitleyeceğim zincirimi. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi tanesini beş liraya yapıyorlar. Yapın, satın, para kazanın. Sizler de ev bütçenize katkıda bulunabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çileğimiz bitti. Şimdi ben bunları hemen şöyle bir anahtarlık ucum var. Onlara takacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anahtarlıklarımı bitirdim. Hemen ucuna anahtarımı takacağım ve kullanacağım. Böyle bu büyük oldu derseniz arkadaşlar, sabun bezi ipleri var böyle ince telli. Onlarla yaparsanız şu boyutta, aynı ölçülerde yapın. Şu boyutta bir çileğiniz olacak. Eni de e, ensiz, boyu da kısa olacak. Ben böyle e, iri çilekleri seçtim, tercih ettim. Güzel oldu. Aslında ben şunu da araya şunu da araya koyacaktım ama e, <laughs> anahtarlığımın şeyi çok ince olduğundan koyamadım. Olsun, böyle de güzel oldu arkadaşlar. Evet, nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz e, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayınız. Umarım sizlerin de hoşuna gitti bu anahtarlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Geri dönüşüm evinde kalın.